17 Ekim 2024 Perşembe, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Ankara'da 9 ve İzmir programında ise 10 koşu var. Ankara'da yarışlar saat 13.30'da başlayacak. Normalde 10 koşulu program olduğunda yarışlar 13.30'da başlıyordu. Farkında olmayanlar için bilgilendirmek istedik. Bugün YouTube kanalımızda Ankara yarışlarını yorumlayacağız. Takibimizde olan isimleri ve dikkatimizi çeken atları sizlerle paylaşacağız. Koşu yorumlarımızı yaparken bir sıralama önermeyeceğiz. Çünkü bugün yapacağımız tahminler altılı şablonu niteliğinde olmayacak. Not almanızı mutlaka öneririz. Asıl altılı kurgusu yarış günü hazırlanacaktır. Son dakika duyumları ile güncel bilgilerin harmanlanacağı altılı kurgumuzu yarış günü WhatsApp üyelerimize göndereceğiz. Ayrıca İzmir tahminlerimizin de yarış günü hazır olacağını belirtelim. Bu da WhatsApp üyelerinin ayrıcalığı olacaktır. Şimdi Ankara programındaki yorumlarımıza geçelim. Birinci koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı 3 yarış, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuyu 1 numaralı Luxor Boy ve diğerleri diye ayıralım. Luxor Boy ara sonrası katıldığı kısa vade yarışı yakın ara 6. tamamladı. Son yarışında düzlüğe en gerilerde çıkmasına rağmen öndeki rakiplerini yakalayıp 3. oldu. Bugün Kocakaya idaresinde sprint mesafesini iyi ayarlayıp kazanmasını bekliyoruz. Açıkçası bu koşuda Luxor Boy'a rakip olabilecek formda bir isim göremedik. Rakiplerini tek tek inceledik fakat son dönemde neredeyse hepsinde bir form düşüklüğü var. Sudenur muhtemelen liderliği alacak fakat düzlükte inanılmaz duruyor. Siyah Pençe Maiden kazandıktan sonra bir varlık gösteremedi. Müslüm Çelik tercihi devam ediyor fakat Luxor Boy'dan daha iyi bir at olmadığı için bugün işi zor. Ekşaşi'de beklentilerin yüksek olduğu bir isimdi ama Maiden kazandıktan sonraki yarışlarında hiçbir şekilde varlık gösteremedi. Aydın Tay için de aynı şeyleri söyleyebiliriz.
Hamdi Ağa takip atımızdı. Yarış kazandıramadan araya girdi. Sonrasında bir yarış gördü ama şu an için tam hazır olup olmadığını bilemiyoruz. Deli Mesut'ta takip ettiğimiz bir isimdi. Yarış kazandıktan sonra pek parlak bir yarış olmadı fakat yine de kaba kumda iyi koşabilecek bir isimdir. Ama Luxor boyu bugün geçebileceğini düşünmüyoruz. Saad'ın soyu gücü nispetinde etkili olmaya çalışıyor fakat gücü çok sınırlı. Sudenur'un ekürisi Yılmaoğlu'nda yarışlarında çok kötü gözüküyor. Kısacası burada Luxor boya rakip bulamadık. Mesafeden yana bir sıkıntısı olmayan bu safkan, Kocakaya idaresinde sprint mesafesini de ayarlayıp kazanması gerekir. Günün bankosu olarak yazılabilir. İkinci koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 4 yarış, 2000 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği isteyecek iki isim var, 1 numaralı Dream of Honor ve 3 numaralı Full Mount yarışa hızlı başlayan isimlerdir. Full Mount kazandığı yarışta önde boş kalmıştı ve düzlükte buradaki rakiplerinden Pehlivan'a yakalanmasına rağmen tekrar tazeleyerek kazanmıştı. Bugün yarışta Dream of Honor'un olması işleri değiştirdi. İç kulvar avantajı ile liderliği alabilecek durumda olan bu safkan, aradan gelecek olsa da yarışa sürat katacağı için koşunun seyrini değiştirecek. 2 numaralı Pehlivan, bugün lehine gidişatta düzlükteki etkili atakları ile kazanan olabilir. Fakat çok güçlü bir rakibi olduğu için bugün tek bırakmayacağız. 4 numaralı Gökhan Babam aradan sonra yarış gördü. Eski gücünde olmasa da koşarım dediğinde rakip tanımayan bir isim. Bugün de uygun grupta kazanması normal sonuç olur. İhmal etmeyelim. Bu koşuda iki atı yeterli gördük. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Üçüncü koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap 16 yarış, 2400 metre çim pistte koşulacaktır. Uzun mesafeyi çok koşan ve bugün lehine şartları yakalayan 1 numaralı Patrick Wilding, bu koşuda banko bile yazılabilir. Normal şartlarda liderliği ısrarla isteyen bir isim değil fakat, özellikle süratli at olmadığında mutlaka liderliği alıyor. Ağır tempoda uzun mesafede direnci daha da arttığı için kazanma şansı da artıyor. Bugün tam da istediği şartlarda yarışacak. Çoğu bekleme yapan atlar arasında kolay tempoda kaçıp kazanmaya çalışacaktır.
1 numaralı Patrick Wilding alternatif banko olabilir. Yarış günü belki de yanına at yazmadan direkt banko olarak değerlendirebiliriz. İlk iki koşuya muhtemelen ekleme yapmayacağız. Fakat Patrick Wilding'in ağır kilo ve apranti dezavantajlarından dolayı belki buraya ekleme yapabiliriz. Bunun kararını da yarış günü gelecek son dakika duyumlarına göre vereceğiz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Dördüncü koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap 17 yarış, 1500 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 1 numaralı Pamukçu'ya verelim. Bu kısrak idman pistinde mükemmel gözüküyor. Grup yarışta ikinci olurken yarışı iyi yerde takip etmesi ve güçlü rakibine saldırması dikkat çekiciydi. O yarışı öncesi idman pistinde de aynı görüntüye sahipti. Bugün kısmen uygun rakiplerle karşılaşacak. Sehar ve Yengiz gibi atların tempo vereceği koşuda ekürisi Hilal Zamanı ile 3. 4. konumda yarışı takip edecektir. Düzlükte de iç kulvardan trafik sorunu yaşamadan yürüyüp yarışı kazanabilir. Çok tuttuğumuzu belirtelim. Bu isme rakip gördüğümüz atlar yine ağır kilosuna rağmen 2 numaralı Kaşemum Kara ve 3 numaralı Le Patron'dur. İkisi de bu aralar oldukça değişti. Pamukçu eksik koşarsa bu ikiliden biri devreye girebilir. Bu üç ismi yeterli gördük. Fakat kilo farkları belki etki eder diye yarış günü son dakika güncellemesi yapabiliriz. Bunu da belirtelim ve sonraki koşuya geçelim. 5. koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu maiden koşu günün en zor yarışlarından biri olabilir. Çok at yazılması gerekebilir fakat biz özellikle iki isme dikkat çekeceğiz. 2 numaralı Akbelhan'ın ilk yarışındaki düzlük sprinti mükemmeldi. Sonlarda çok güçlü geldi ve yakın ara dördüncü oldu. Mesafe olsaydı çok rahat bir şekilde öndeki atları da yakalayabilirdi. Bugün 100 metre uzayan mesafede aynı yarışı yaparsa kazanabilir. Fakat Taylar'da birkaç yarış izlemeden kesinlikle aynı yarışı yapabilir diyemeyiz. Bugün kuponlara ilk sıradan yazalım ve takibe alalım. 8 numaralı Kiremitçi form durumunu her geçen gün arttıran bir isim. Bugün ilk kez Müslüm Çelik idaresinde yarışacak. Kapasitesini yansıtıp kazanmayı başarabilir. Bizce bu koşunun olmazsa olmaz ismidir.
İyi koşup henüz başarı gösteremeyen isimler var. Yarış günü onları tekrar değerlendireceğiz ve şablon fiyatına göre ekleyebiliriz. Bugün için bu iki ismi mutlaka yazmanızı tavsiye edelim ve sonraki koşuya geçelim. 6. koşu. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı kısa vade 6 yarış, 2200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 5 numaralı kırmızı başlıklı kız alacaktır. 6 numaralı Tek Çarem de onu yakın takip edecektir. Biz Tek Çarem'in bu aralar formsuz olan kırmızı başlıklı kızdan erken kurtulacağını düşünüyoruz. Onu atlayıp düzlükte dışından gelecek ataklara da karşılık vererek kazanmasını bekliyoruz. Ciddi rakibi olarak 1 numaralı Altıneken'i yazalım. Bu kısraktaki değişimden geçen hafta bahsetmiştik. Çok fazla startta kalmazsa iyi koşacaktı fakat yine 5 boy startta oyalanınca bekleneni veremedi. Bugün tercihli starttan biraz iyi çıkar ve yerini erken alabilirse kazanabilir. Kilosu da çok ağır olduğu için kimsenin yazmayacağı Altıneken herkesi yatırabilir. Dikkat edin ve kuponlarınızda bulundurun. 2 numaralı Habbe Düzılk Sprint'i kuvvetli bir isim. Tek çaremi yakalayıp geçemediği yarışlar oldu. Bugün binicisi bunun farkında olacağı için tek çareme yapışmadan daha dış kulvardan ataklarına başlarsa sonuç alabilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu üç ismi yeterli gördük. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 7. koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı handikap 16 yarış, 1900 metre çim pistte koşulacaktır. Az atlı ama günün zorlu yarışlarından biri de burasıdır. 1 numaralı Malawi liderliği alabilir. Stili bir rakibi yok fakat kilo farklarından dolayı çok rahat kalıp bitirir diyemiyoruz. 2 numaralı Seaside son yarışında buradaki rakiplerinden 6 numaralı Meleys'e geçilmişti. Meleys bugün de hafif kilosu ile dikkat çekiyor. 4 numaralı Gür Fırtınası önlerde yarışı sürdürecek. Ağır kilolu rakibini erken atlayabilirse sonuç alabilir. 3 numaralı Epejenata ve 5 numaralı My Secret Love da buranın olmazsa olmaz isimleridir. Yani bu koşuda ayrım yapamadık. Net bir şekilde kapatılmasını tavsiye ederiz. Şimdi sonraki koşuya geçelim.
8. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. 1 numaralı Saburhan, 3 numaralı Puka ve 5 numaralı Dusens Muiler mutlaka liderliği isteyecek olan atlardır. 4 numaralı Rose of Solids ve 1 numaralı Hazy Daisy görünen şartlarda ön plana çıkarılabilir fakat bu sezon kazanma konusunda çok da başarılı değiller. 6 numaralı Karpatya'nın idman durumunu beğendik. Çok iyi idman durumunu kazanarak gösteremeyen 7 numaralı Winnie Wings'in gökten kayıp ile koşma konusundaki ısrarı devam ediyor. Kazanamaz demiyoruz ama iyi bir binici ile belki daha iyi bir sonuç alınabilir. 8 numaralı Nike'de 40 günlük bir aradan gelip bu mesafede meydandan çıkmıştı. Bu mesafede kapatmak adına eklenebilir. Zor bir koşu olduğunu belirtmek için tüm atların şansını az çok anlattık. Ankara'da özellikle bu tür koşularda dışarıda at bırakmamak gerekir. Ne alakası var dediğiniz yerde çıkarttığınız attan yatabilirsiniz. Bu sebeple bu koşuyu da sağlama almanızı tavsiye edelim ve son ayağa geçelim. 9. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. 12 numaralı Sakarbaşı Kızı son yarışında alternatif banko olarak önerdiğimiz isimdi. Düzlüğe neredeyse önde çıkacaktı fakat dışa savrulunca çok fazla avantaj kaybetti. Buna rağmen toparlayıp en dış kulvardan gelip yakın ara dördüncü oldu. Sakarbaşı Kızı'nın çok formda olduğunu ve bugün de kazanmaya yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu kez stili rakipleri olduğu için tek bırakamayız. Burada Demiroğlu Doğan gibi çok süratli bir isim var. Kırgınım ve Pusat Bey'i de önlerde yarışı kabullenen isimlerdir. Demiroğlu Doğan'ın olduğu yarışlarda süratli atların bundan etkilendiğini belirtmiştik. Bugün de benzer bir gidişat olacak. Bu sebeple Sakarbaşı Kızı ve yarışın favorisi çıkacak olan 5 numaralı Kırgınım gibi isimlerin işi kolay değil. 1 numaralı Lord Şah'ının idman pistinde çok iyi durumda olduğunu belirtmiştik. Son çim yarışında başarılı bir ikincilik elde etti. Bugün öndeki atları yakın takip edecek ve düzlükteki sprinti ile kazanmaya çalışacaktır. Kilosu ağır ama Kocakaya idaresinde mutlaka adını duyurur.
9 numaralı Pusat Bey'in form durumundaki gelişme yarışına da yansıdı. Bugün çim pistte aynı performansı sergilerse kazanabilir. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Son koşu zorlu geçecek. Fakat ön planda tuttuğumuz isimleri çok iyi tanıyoruz. Yarış günü de gelecek duyumlara göre burayı daha az at yazarak geçebiliriz. Yorumlarımız bu kadar. Detaylı analizlerimiz ile sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Yarış günü yapılan kurguların daha başarılı olduğu için bu şekilde bir tahmin veriyoruz. Tüm koşu yorumları ve altılı şablonlarını almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklesinler. Güncel bilgilerle donatılmış altılı şablonlarımız yarış günü üyelerimize gönderilecektir. Herkese bol şans dileriz.